Selam arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber dondurma almaya gidiyoruz.
Evet.
Evet. on T L'lik alacağız.
Hira burada.
iki tane alacağımız için yirmi T L'miz var.
yirmi T L'miz var. Buraya gösteremem. Biz alıp gel.
Ya bak beş T L'lik de var.
beş T L'lik var ama bizim on, on T L alalım.
Aa, meybuz da var.
Meybuz olmaz. Boya oluyor.
Bak meybuz da olur.
Boya diyor.
Bak meybuz. Meybuz kaç T L?
İki buçuk.
dört tanesi kaç lira ediyor?
On.
İşte bence dört tane alalım.
Gel bence şuradan alalım. Kaç T L'yse artık.
on.
Abi şunlar kaç T L?
Çınar, Çınar, Çınar bir bak.
On.
on.
Çınar bir bakar mısın?
Ben
Bence buradan dört tane alalım. <coughs> İki tane de şu beşlikten alalım.
bence olmaz.
<coughs>
Aleykümselam abi.
Bence gel şunu alalım.
Ama bak Çınar. Hadi bak buradan dört tane meybuz alıp iki tane şu beş T L'likten alabiliriz.
Bence bunları da alalım.
Çok güzel olur.
Meybuz almayalım.
O zaman ben kendime bir tane meybuz alacağım.
Yo, öyle meybuz alma.
Çınar yok, ben bir tane kendime meybuz aldım.
Tamam dur.
Ben kendime aldım.
Peki. O zaman bu benim. Sana da alayım mı yoksa?
Dur o zaman.
Sana alırsam para etmez.
Yeter.
Yetmez.
Sen bana ondan bir tane al. Tamam.
Bu kadar. Kapanmıyor arkadaşlar.
Bak Çınar zaten her zaman buradan alıyoruz. Dört tane meybuz, iki tane de şundan alabiliriz.
Abartmayalım. Aa. Ha.
Bak. Dört tane meybuz, iki tane şundan alabiliriz.
Arkadaşlar önce meybuzu tutturma. Gel. Ver abiye yirmi T L'yi. Ver.
Dur dur ben şundan alacağım. Gel.
Oho.
Of yanıyoruz Ali abi.
Oynatıyorsun.
Bir tane.
Abi kaç lira?
Ne? İki buçuk.
İki buçuk beş. Bunda bunda. Hangisi ne ha?
Hira bunu aldı.
Sıkıntı yok var canım.
Gel Hira, biz alıp
Bir
Sıkıntı yok.
gidelim.
dakika dur.
Nasıl polis?
E oğlum ne verirsen o yer, onu yer. Onu demek istiyor adam ya.
Öyle bir şey yok. Ben de seçersem onu yerim.
yirmi T L'yi ver gel.
Bir dakika Çınar.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş gidelim.
Gel.
Hira'yı bekleyelim.
Getir.
Ne?
Tamam da yirmi lira.
yirmi lira.
Teşekkür ederim.
Gel. Bak. Böyle daha güzel oldu. İki tane meybuz aldık.
Hı. Gördünüz mü?
Elim kanıyor sandım. Şunu elime getirdi, elim kanıyor sandım.
Evet, gidiyoruz.
Ben de süper bir alışveriş yaptık.
Hadi çok kötü bir alışveriş yaptık. Çünkü meyve arkadaşlar doğru söylemiyorum. Şey meybuz, meybuzlar her yeri bu.
Ama arkadaşlar adı üstüne.
Her yerimizi boya ediyor ya.
Ama arkadaşlar şey ne? Hava çok sıcak ve adı üstüne. Ve buz buz. Hangisi istiyorsun? Mavi mi şey?
Mavi.
Kırmızı mı? Al.
Maviyi kaparım.
O zaman şu çilekliği ver. Şu çilekli benim.
Evde.
Al şu maviyi. Tamam. Oha ben iki tane çilekli, sen iki tane mavi.
Oh meyve çok şey. Buz.
Arkadaşlar Çınar.
Efendim.
Şunu, şunu da ver.
Yok onu ben alayım, abartma sen de.
Şey göster şunları. Arkadaşlar bunları aldık. Şu iki kırmızı benim, şu şey iki iki mavi de Çınar'ın.
Maviler benim, kırmızılar senin.
Evet. Kapıyı aç bari, elim dondu. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi öyle açılıyor. Aslında şifre var da şifreyi yazmayalım diye koymamışlar.
Ay. Burası da bizim binamız. Eve geldik.
Şimdi nasıl kapıyı kırıyorum?
Kırmızı. Oy.
Çok güçlüyüm.
Evet arkadaşlar, Hira kendini çok güçlüymüş. Hira bizden güçlü. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Şey biri, biri iki buçuk T L.
Aldıklarımız.
Aldıklarımız şöyle. Şunlar benim arkadaşlar, şunlar Çınar.
Bunlar Hira'nın, bunlar şeyin, benim.
Mavi. Arkadaşlar Survivor'da hangi takım kırmızı mı yoksa mavi mi?
Ben maviliyim arkadaşlar.
Ben takım tutmuyorum yani, o öylesine aldım kırmızıyı.
Ne alaka? Ay.
Bye bye arkadaşlar.